Yaklaş yaklaş.
Daha iyi, daha iyi.
Pıt diye çıktı.
Sesi almak
Nasılsınız Işın Hanım?
İyi vallahi çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Moraliniz iyi.
Vallahi iyiyim işte, çok çalışıyorum. Ee,
biraz gel.
yeni şarkılar, okul başladı. Zaten her şeyden önce okul başladı.
Evet.
Ee, E B A'yla ee, coşuyoruz ee, sabah akşam. <laughs>
Evde artık siz de okullu oldunuz.
Ee, Ben öğretmen olmaktan ne ya istemiyorum ben öğretmen olmak.
Yolunda. Evet.
Öğretmenlerimizin ne kadar kutsal olduğunu buradan izleyen tüm anneler, anneler ve babalar aynı şeyi söyleyecektir. Ben anne baba olmak, ben anne olmak istiyorum. Ben hiç öyle şeyim yok artık. Hani e, çocuğuma öğretmenlik yapmak istemiyorum. Bir an önce okula dönmelerini temenni ediyoruz hep beraber.
Açılsın. Ama şey yani yine bu devlet okulu falan sıkıntı değil değil mi sizin için?
Vallahi devlet okulunda okuyorum ya. Ee,
Evet. Ya bu pandemi sürecinden sonra okullar açılsa devlet okulu sıkıntı yaratmaz sanırım.
Hiç yani zannetmiyorum. Zaten biliyorsun herkes artık ona göre bir belirli programlar yapılıyor. Sınıflar artık ikiye bölündü.
Evet.
Ee, çocuklar belirli günler geçecek. İşte bekliyoruz. Bu haftanın ikinci haftanın sonunda birinci sınıflar bitirecek ve artık yavaş yavaş bizimkiler de okula başlayacak mı diye bekliyoruz hep beraber.
Ekstra bir hoca durumu var mı çocuğun yoksa sadece siz mi öğretmenlik yapıyorsunuz artık öyle diyeyim.
Mia'nın mı? Ee, Demet'e, Demet'ten ötürü soruyorsun sanırım. Ee, Mia'nın
Yok, imkanı olan yapıyor da o yüzden sordum.
bu sadece ünlülerle alakalı bir şey değil.
Evet.
Ee, her anne baba çocuğunun açık kalan ve eğitilemeyen o anda eksiği gördüğü herkes hoca tutar. O yüzden yok ünlülerin bilmem ne de işte şöyle de, evet, Mia'nın da hocaları var. Mia spor hocası da var, Mia'nın müzik hocası da var, Mia'nın e, ekstra okuma dersleri için hocaları var.
Evet.
Var. E, ama ben de bunun sonuç olarak çocuğuma şımarıklık olsun diye değil ya da işte ben yapabiliyorum o yapamıyor.
Görüntüleyebilirsek ya da siz de alabilirsek rica etsem beraber.
Can Bey.
Evet.
Bak güzel oynadım burayı.
Kurtardım. <laughs> Evet, sürekli berabersiniz.
E ne yapacaktık ya?
İşlerde de berabersiniz.
Beraber olmayacağız. Ayrı mı takılalım?
Özel...
Sen mutlu ol diye. E, yani işte İzmir'de de oturuyoruz, burada da oturuyoruz.
Evet.
E, ilişkimiz neredeyse birinci yılı. E, bir sürü bir şeyler yapıyoruz beraber. Şarkı yazıyoruz. Bu çok acayip bir şey. Hani çok anormal gelmemesi lazım insanlara.
Yok. Normal.
E, çok normal. Hani ikimiz de müzisyeniz ve müzik yapıyoruz. Çok normal geliyor olması lazım.
Evet.
E, e, İzmir'e gidiyoruz, buraya geliyoruz. Beraber geliyoruz. Ne yapacağız?
Konserler olursa ve yine beraber.
Ha, konser o neydi ya? Biz onları unuttuk.
Unuttuk, unuttuk. Evet.
Biz onları unuttuk konser. Biz, biz bir yıldır iki konser verdik. Şimdi ufak ufak tabii e, şartlar müsaade ettikçe sahneler başlayacak.
Fiyatı çok düşürdü.
Fiyatı çok mu düşürdü? <laughs>
Düşürdünüz mü? Onu sorayım bari.
Bir şey söyleyeceğim.
Konser fiyatları ciddi soruyorum.
Türkiye'de şu anda sahneye çıkıp da fiyatını düşürmeyen hiçbir kimse yok. Bunun istismarında bulunan çok fazla da e, kulüpler vesaire de var. Hani pandemi tamam süper işte şu kadar sayısı filan.
Şu kadar verelim.
Biz bunlara hiç e, muhatap bile almadık yani biz. Çünkü müzik müzik başka bir şeydir yani biz onu yapmak istiyoruz.
He.
Peki efendim.
Yani indirim yaptınız ama sırf sahneye çıkmak için de çok kötü paralara çıkmam diyorsunuz.
E, tabii ki. Ben ne, neyle geçiniyorum ben?
Evet.
Herkes işini yapıyor şu hayatta. E biz de işimizi yapıyoruz. Biz, biz de burada buradan paramızı kazanıp vergimizi buradan ödüyoruz.
Doğru.
Ve sadece ben değil, yirmi beş kişilik ekip var. Her şarkıcı için geçerli yani en az yirmi beş kişi.
Evet.
E şimdi bu kadar insan çalışmıyor. Çok acayip yani.
Doğru.
Peki efendim, yıllardır da biliyorsunuz hep bir e, konuşma var. Playback söyleyenler sanatçı değildir diye. Siz neler söylemek istersiniz konuyla ilgili? Playback şarkı söyleyenler konserlerinde sanatçı olarak lanse edilmemesi lazım diyor çoğu kesim.
Şunu söyle.
<laughs> Sen işini iyi biliyorsun.
Beni iyi tanıyor. Ha, nereden bam telime vuracak? Ya e, biz bu sabah uzun bir yolculuk yaptık. İzmir'den İstanbul'daki eve geldik. Radyoyu açtık yolda. Bak şöyle söyleyeyim sana, şarkıcıların yüzde seksenini tanıyamadık. Şarkı söyleyenlerin yüzde seksenini tanıyamadığımız gibi. Çünkü ben artık playback'i falan da geçtim yani. Ben playback yapamıyorum. Bana şu anda bu mikrofonu ver.
Yıkarım.
Şuradan ver şarkı, şey şarkıyı kendi söylediğimi ağzım tutmaz.
Evet.
Beceremiyorum ben o. Ama o bir şey, o bir performans olarak adlandırılıyorsa.
Yani yolda gelirken e, radyoda dinlediğiniz şarkılar mı?
Hayır, ben başka yerdeydim, sen yetiş bana.
Tamam.
Dur biz hallediyoruz Mehmet abi.
Biz, biz gidiyorduk, geliyor mu?
<laughs>
<laughs>
Doğal ses aslında öldü deniliyor. Yani çünkü evet.
Doğal ses yok zaten, steril müzik diye bir şey kalmadı. Ee, eskiden çok gülüyordum playback yapanlara. Şimdi diyorum ki kolay para kazanılmanın o yolu playback.
Ha.
Yapan yapıyordur.
Ben de güzel oldu.
Hayatta başarılar diliyoruz ama sonuçta kalıcılığı yok. Sen bir şey yapmak istiyorsan her zaman için sanki daha kendini ifade etmen gerekiyor. Ben şarkı söylüyorum. Başka iş bilmiyorum ki ben. E ben onu söyleyemedikten sonra ne anladım ben o işten?
Kesinlikle tabii.
Doğru.
Aslında
O yüzden
Doğru.
izleyici de dinleyici de bunun farkında ki e, çoğu çünkü sönük sanatçı durumuna düşüyor. Bir şarkı sonra devamı gelmiyor. Ama mesela sizin gibi sanatçılar olsun, diğerleri olsun yıllarca devam ediyor sektörde çalışmaya.
ya bir bakacaksın piyasada yirmi yıldan aynen top tüketim toplumu olduğumuz kesin.
Tüketim toplumu.
O, onda şey yapmıyorum da. E,
O biraz parçaların kalıcılığıyla da alakalı.
Evet. Hani bu parça yapayım para kazanayım modunda birçok sanatçı olduğu için şarkıcılık sanatçılık öldü deniliyor.
e, artık ünlü var.
Ama niçin ünlü olduklarını bilmediğimiz bir kısım, bir
Evet.
Evet.
toplum var ya. Ne o hakikaten bilmiyoruz.
Fenomenler var. Ha.
Fenomen, ne fenomeni falan diyorum. Ne yapıyor ki bu filan?
Yok.
Hani bayağı girip stalkluyorum internet, bakıyorum filan telefon.
Doğru.
Ne yapıyor olabilir filan diyorum. Hani bu kadar ünlü olmanın ya da bu kadar takipçisinin olmasını filan. Ben artık geçtim ya.
Mantığı yok.
Bana uğurla iyi geldi çocuklar. <laughs> O
Eyvallah.
Peki önceden dediğiniz gibi yani mankenler e, bir şarkı da çıkartayım, oyuncu da olayım diyordu.
kadar
Şimdi de oyuncular e, şarkıcı olayım, şarkı söyleyeyim, bir şarkım daha olsun diyorlar. Sizin arasında beğendiğiniz var mı?
Hiç olmaz mı? Ya şöyle düşüneceksin. Bir kere oyuncu, bahsettiğiniz isimler işte Bergüzar'sa, işte Gökçe ise, bu insanlar konservatuvar bitirmiş insanlar. O yüzden hani şan eğitimi almış insanlar. Güzel işler ya bence. Maskem yukarı çıkıyor. Dükkan kapanıyor bak. Az kaldı bak. Hop.
Var mı?
Peki tamam.
Teşekkür ederiz.
Yok, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Yani.
Yeni şarkılar geliyor.
Işın Hanım,
Hadi hayırlısı.
Bekliyoruz biz de, çok sağ olun.
bozmadan bir fotoğraf rica edelim sizden.
Bak işte ayrılamıyor. Biz ayrılamayız.
Oo, kelepçeyi taktık.
Nasıl oldu ya?
Tabii canım.
Kelepçeyi taktık.
<laughs>
Bir, bir fotoğraf Bir fotoğraf rica edeceğiz. Çok pardon.
Biz ayrılamayız.
Evet. Evet.
<laughs>
Evet. Evet. Affedersiniz.